Yenişehir bölgemiz Bursa'nın tüm ilçeleri arasında en çok tarım potansiyeline, bereketli topraklara sahip bir ilçemiz. Çiftçilerimizin ürettikleri ürünleri sadece Türkiye pazarı değil, dünyanın dört bir tarafına ihraç edildiğini de söylemek istiyorum. Hem ticaret hem de turizm anlamında ilçemizi öne çıkartan, bu bölgeyi öne çıkartan birkaç farklı özelliğimiz var. Bursa'nın tek uluslararası havalimanı Yenişehir'de bulunuyor. Ticaret için en önemli özelliklerden biri de lojistik alanlarına yakınlığı çok önemli. Ulaşım akslarının yakınında olması gerekiyor ticaret merkezlerinin. Hava yolu taşımacılığı bunun başında geliyor. Deniz yolu taşımacılığı da ticaret için önemlidir. Gemlik serbest bölge, yani Marmara Denizi Yenişehir'e sadece otuz beş kırk dakikada Gemlik serbest bölgesine ulaşabiliyorsunuz buradan. Son yıllarda ülkemizin dört bir tarafını hızlı tren ağlarıyla örülüyor hamdolsun. Ve ilçemizde de Yenişehir'de de iki tane istasyonu var hızlı trenin. Hem yük istasyonu hem de yolcu istasyonu. Bu da ticaret için oldukça verimli.
حتى آخر فترة.
Aynı zamanda karayolu anlamında da İstanbul, Ankara, İzmir üçgeninde tam merkezde bulunan çok önemli bir konuma sahibiz. Bu anlamda Libya ile Türkiye arasında, bölgenizle Yenişehir ve Bursa arasında yapılacak ticaret anlaşmaları iki bölge içinde, iş insanların içinde yararlı olacağı kanaatindeyim. Bugün ilçemizde Libya Tarım Bakanlığı Müsteşarı ve Satın Alma Heyeti Başkanı Sayın Hashim Ghabbar'ı ağırlıyoruz. İkili görüşmeler yapılıyor. Ticaret borsamız burada. İlçemizdeki hem tarım potansiyeli hem de neler yapılabilecekle ilgili verimli bir görüşme yaptık. Şimdi topraksız tarımla ilgili bazı işletmeler ziyaret edilerek Libya'da bu tür çalışmaların yapılabilirliği tekrar masaya yatırılacak. İlçemizin potansiyelini, özellikle tarım potansiyelini üreticilerimizle birlikte dışarı bir şekilde pazarlayabilmek için, bu konuda çalışma yapmak için yani uzun zamandan beri gayret içerisindeyiz. Amacımız yerel yönetimler olarak öncü olmak ve üreticilerimize bu anlamda bir katkı sağlamaya çalışmak. Ben huzurlarınızda Haşim Bey'e ve kıymetli heyetine teşekkür ediyorum. İlçemize gelerek bu çalışmalara katkı sunma gayreti içerisinde oldukları için.